Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 29 Ağustos haftasında yükselen oğlaklar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Oğlak Burcu neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar Çınar'ın Yeri kanalında tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan faydalanabilirler. Ve bu hafta 1 Eylül'de Mars-Jüpiter üçgeniyle karşı karşıyayız. 6-4 aksında çalışacak. 6. ev mesleğimiz, çok emek harcadığımız, hizmet ettiğimiz alanlar, beraber çalıştığımız günlük rutinde insanlar, bizim altımızda çalışan hani astlarımız dediğimiz insanlarla olan iletişim biçimini gösterir. Sağlığımızdır aslında ve aynı zamanda evcil hayvanlarla ilgili konuları anlatır. Dördüncü evde anne ya da babadır haritaya göre. Köklerimizdir, çocukluk travmalarımızdır. Burada aynı zamanda ev, emlak, arsa konuları köklerle alakalıdır. Demek ki Mars arasında Mars'la Jüpiter yani 6. evde kariyerimizle alakalı konularda aileden çok büyük destek gelebilir. Ailenin imkanlarını kullanarak bir iş fırsatı ortaya çıkabilir. Ya da aileden gelen destekle beraber çalıştığımız insanlarla olan gücümüzü ortaya koyabiliriz. Yalnız burada şöyle bir durum da var. Anne ya da baba ile ilgili bir sağlık problemini de getirebilir. Bir kazaya da işaret edebilir bu açı. Çünkü burada <clears throat> Mars biraz sakarlık, kazayı, baş bölgesiyle ilgili rahatsızlıkları verebilir. Ama bugüne kadar bir türlü motivasyonumuzun eksik olduğu noktalardaki bir şeylere odaklanarak tamamlama, hareket enerjisi, kendine güven de çok fazla getirir. Bunu da söyleyeyim. Ve 3 Eylül'de Merkür ile Jüpiter arasında bir karşıt açı var. Bilginin, zekanın gezegeni Merkür, inancın, hayat felsefesinin koruyucu özelliği olan Merkür arasında bir karşıtlık var. Bu da 14 aksında gerçekleşecek. Şimdi 10. evdeki Merkür bizim kariyerimiz, üstlerimizde olan ilişkiler, hedeflerimiz, en görünür olduğumuz noktalarda bir denge kurmaya, yeni kararlar almaya bizi itecek. Ama 4. evdeki Jüpiter'le işte aileden, kökten getirdiklerimiz arasında yenilenme enerjisiyle, yani gelenekle yenilik arasında bir çatışma enerjisi verecek. Hedeflerimize ulaşmamız gereken noktada bilinç altında biriktirdiğimiz belki de çocukluk travmaları buna engel olacak. Bu cesareti ortaya koymamızı yasaklayacak gibi duruyor. Yani burada daha kibirli, dar görüşlü, geniş düşünememe, hoşgörüsüzlük ortaya koyacak. Aileyle çok ciddi çatışmalar yaşayabilirsiniz. Ailedeki bazı konular yüzünden hedeflerinize ulaşmakta ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama 3 Eylül'de Mars'la Merkür arasındaki üçgen, aynı zamanda Mars'ın Jüpiter'e yaptığı sekstil açı, Mars burada biraz dengeleyici bir unsur olacak arkadaşlar. Neden? 6. evdeki Mars, oradaki o emek harcama, oradaki o hizmet etme, oradaki o hareket enerjisi, güçlü bir hareket enerjisi, kariyerinle ilgili doğru kararlar almanı sağlayıp aileni nasıl ikna edebileceksin ya da bir çocukluk travmalarını iyileştirip hani o mental sağlığını biraz daha güçlendirip oradaki o hırsların, oradaki o azmin, oradaki o rekabet enerjin, inisiyatif alma becerin, o Mars'ın hareket enerjisi, çünkü Mars ikizlerde zekasını çok iyi kullanabilir. Dağınık bir enerji vardır ama o zekayı, o zihni, o zihin kapasitesini harekete geçirebilecek enerjiye sahiptir. İşte burada ailen, kariyerin, mesleğin ve sağlık konularıyla alakalı önemli bir başlangıç enerjisi veriyor bize. Ve bu ikisi arasında zihnini doğru kullanmak, efendime söyleyeyim, zekanı, hayal gücünü yaratıcı bir biçimde ortaya koyup hani insanları doğru manipüle edebilme, insanları zekanla etkileyebilme gücünü ortaya koyacaktır. Bir de şunu söylemek istiyorum. 5 yıldır uğraştığım gizli ilimlerde işte böyle haritamızdaki düşük gezegenler, zararda olan zor açılar altında zorlandığımız konularda bize yardımcı olacak tılsımlar üretmeye başladım arkadaşlar. Bu konuda destek almak isteyen arkadaşlar da aşağıdaki iletişim numarasından benden faydalanabilirler, bilgi alabilirler. Şimdi dediğim gibi bu hafta meslek konuları, sağlık konuları ve aileyle kendi hedefleriniz arasında çok gelgitli durumlar olacak. Burada sakin olacağız bir. Çünkü Merkür terazide, Jüpiter Koç'ta, Mars da ikizlerde hep bakın fikir, düşünce, zihin, mantık ve güdüsel bir enerji var. Bir abartma, büyütme enerjisi var. İşte bunları dengede tutarak, çünkü terazi dengesi var ve Merkür burada başrolde, Jüpiter ve Mars'tan alacağı açılarda zorluklar ve çelişkiler oluşturuyor. İşte buradaki o dengeyi kurduğumuz takdirde inanın bana kimse bizim şu yaşayacağımız zorlukların üstesinden gelmemize engel olamaz. Ve dördünde Venüs 29 derece Aslan Burcu'nda olacak. Şimdi bu 29 derece biraz önemli bir derece, analitik bir derece. Kimine göre kriz derecesi, kimine göre kadersel bir derece olarak anılır. Aslında ay düğümlerine benzer çünkü burada Kadersel bir etki var. Öğrenilmesi ya da çözümlenip aşılması gereken bir durum var. Kişi öğrenmesi gerekenleri işte Venüs Aslan'dayken buradaki o tecrübesini doğru yaşayamamışsa krizlerle karşı karşıya kalır. Fakat öğrendiyse bu zirveden devam edip kadersel bir misyonu da tamamlayabilir. Dolayısıyla hani Kuzey Ay düğümü yönünde ilerlediğimizde hayatımızdaki düğümler daha kolay çözülmeye başlıyorsa buradaki 29 derece işte bir dönüşüm yaşanacağının göstergesi olacak ve bir ustalaşma noktası getirecek. Venüs 29 derecede ne anlama geliyor? İşte burada aslan özelliği yönetme, kendini gösterme, hazın peşinde koşma, romantizm, cinsellik, ondan sonra risk alabilme enerjisini ortaya koyuyor. Para kazanmak istersin, sevmek, sevilmek istersin. Bir de senin 8. evinde. Demek ki sevgiye dair krizlerin, bu hayata dair krizlerin uyumlanma, para konusunda borç alacak dengesiyle alakalı konularda fazla değersizlik duygusunu, işte sevilmek, bir şeylere sahip olma değer enerjilerini çözmek ya da krizlerinle baş etme konusunda çok fazla bir gelgit olacak. Daha yüzeysel bakarken bir de 29 derecede şöyle bir şey var. Aslanın bütün o özelliklerini artık ustalaşmışsın, biliyorsun ama bir başak enerjisi var yakında. Bir derece sonra başağa geçiyor Venüs. Orada daha böyle özgüvensiz, daha didikleyici, küçük ayrıntılarda boğulan bir enerji var. O nedenle burada çok büyük bir para konusunda veya krizlerle baş etme konusunda çelişkili enerjiler olacak. Bir yandan çok güçlü hissederken bir anda değişken bir enerjiye geçeceksin ve orada özdeğer algında sıfırlanma olacak. Bunlara çok dikkat et. İşte bu dengeyi kurmak adına da bu tılsımlardan faydalanabilirsiniz. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.